Değerli izleyenler, hepinize iyi günler. Sizlere bugün Samsun Bafra'dan sesleniyorum. Bafra Mübadele ve Balkan Türk Kültürü Araştırmaları Derneği olarak yöremizin ve ülkemizin çeşitli güzelliklerini ve tarihi yapılarını inşallah sizlerle buluşturacağız. Sevgili izleyenler, iyi günler. Sizlere bugün Bafra'nın en eski tarihi mekanlarından biri olan Cami-i Kebir, yani Bafra Büyük Camii'den seslenmekteyim. Sevgili izleyenler, Cami-i Kebir'in yapılış tarihi her ne kadar dış cephede 1675 yılı olarak gözükse de cami duvarında yer alan kitabe kayıtlarına göre caminin 1670 yılında Osmanlı devlet adamlarından Köprülü Mehmet Paşa'nın kızı Ayşe Hatun tarafından yaptırıldığı yer almaktadır. Ünlü seyyah Evliya Çelebi Anadolu'yu karış karış gezerken Cami-i Kebir'de es geçmemiştir ve meşhur eseri Seyahatname'de Cami-i Kebir'den bahsetmiş ve caminin İsfandiyaroğullarından Emir Mirza tarafından yaptırıldığını eserine not düşmüştür. Caminin girişine, avlusuna geldiğimizde çatı altı olarak çini süslemelerin tavan altı olarak yapıldığını görmekteyiz. Sevgili izleyenler, şimdi sizlere Cami-i Kebir'in iç mekanını tanıtmaya, ibadethaneyi tanıtmaya devam ediyorum. Sevgili izleyenler, şu anda Cami-i Kebir'in iç mekanında, yani ibadethane kısmındayız. Şu anda gördüğünüz gibi tavan kısmı çini işlemeciliği mevcut ve duvarlarında da motifleri görebiliyoruz. Minber ve mihrap kısmı da şu anda görüntülerimizde. Sevgili izleyenler, cami İmam Hatibimiz değerli hocamızdan da aldığımız bilgileri sizlere aktarıyoruz.
İçinde bulunduğumuz Bafra Büyük Camii, yani diğer ismiyle Cami-i Kebir, Hicri 1086, miladi 1670 yıllarında günün sadrazamı Köprülü Mehmet Paşa tarafından yaptırılmıştır. Cami kubbesizdir, ahşap tavanlıdır. Cami duvar kalınlığı 1 metre 3 santim, bazı yerlerde 1 metre 5 santim. Duvarlar çok kalın. Minarelidir, tuğla minarelidir. Cami defalarca tamirat görmüş zaman zaman. Son benim bilebildiğim, benim hatırlayabildiğim tamirat 1994 ile 1998 yılları arasında yapılmıştır. Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından yaptırılmıştır. İşte o zaman şu tavan bayağı çürüktü, toz toprak dökülüyordu. Tavan Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından değiştirildi. Motifleri aynı motifler taklit edildi, aynı motifler işlendi. Renkleri de aynı renklerdir. Minber camimizin orijinal minberidir. İç taraftan bakılırsa görülecektir. Baltayla yontma bir, o gün teknik bu kadar yoktu, makineler yoktu. Baltayla, şuradan da çekin bakın, bellidir. Benim olduğum yerden çekin bakın. Şu ahşap kısmı baltayla yontmadır. Görebildiniz mi? Bak, dalgalanmayı görüyor musunuz şu dalgaları? Bizim vakıflar yetkililerinden aldığımız bilgi dahilinde bu içinde bulunduğumuz bina yapılmadan önce bu binanın olduğu yerde ahşap cami varmış. Ahşap cami. Yani bugün onun benzeri Çarşamba'da Mezarlık Camii diye anılan Göyceli Camii. Onun benzeri bir cami varmış. Cami yanıyor. Günün sadrazamı Köprülü Mehmet Paşa'ya bir heyet gidiyor Bafra'dan. Diyorlar ki, Paşam, Bafra'daki Cami-i Kebir yandı. Bir heyet geldi, yardım istiyorlar. Daha iyisini, daha güzelini taştan tuğladan yaptıralım diyor. Allah ondan razı olsun. Camimizde kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dan bize bir hatıra, sakalı şerif vardır. Yani lihye-i şerif. Onu Kadir gecelerinde cemaatimizin, halkımızın ziyaretini açıyoruz. Senede bir defa Kadir gecelerinde açıyoruz.
Bu mütevazı cami bir Osmanlı yapısıdır ve bu caminin yapı malzemesi olarak bir sıra kesme taş ve üç sıra tuğla şeklinde planlanmıştır. Sevgili izleyenler, Bafra Büyük Camii avlusunda bir de hazire bulunmaktadır. Burada birçok mezar bulunmakta ve çoğunluğunu Osmanlı devlet adamlarından Canikli Ali Paşa'nın akrabaları bulunmaktadır ve şimdi sizlere bu hazireyi tanıtacağım. Sevgili izleyenler, şimdi size bu hazire içinde yer alan bir mezardan bahsetmek istiyorum. Mezar Hüseyin Paşa'ya ait bir mezardır ve benim de 2015 yılında üniversitede tarih eğitimi alırken transkribe etme fırsatı bulduğum bir mezar taşıdır. Hüseyin Paşa Hicri 1215 yılında vefat etmiştir ve yine kitabe kayıtlarından Hüseyin Paşa'nın o dönemde Kahire, Erzurum ve Trabzon valilikleri görevlerinde bulunduğu ve aynı zamanda o dönemde Canik muhasırlığı görevini yürüttüğünü kayıtlardan görmekteyiz ve ben de bu çekim sayesinde tekrardan Hüseyin Paşa'nın ruhuna bir dua etme fırsatı buldum. Benim için de iyi oldu bu. Sevgili izleyenler, Bafra Büyük Camii avlusunda bir de Bafra Müftülüğü'ne bağlı Merkez Kur'an Kursu yer almaktadır. Burada genç öğrencilerimiz hafızlık eğitimi alarak hafız olarak buradan mezun olmaktadırlar.
Değerli izleyenler, sizlere bugün Samsun Bafra'dan seslendik ve Bafra Camii Kebiri yani Büyük Cami'yi sizlere tanıtma fırsatı bulduk. İnşallah evlerinize güzel bir şekilde misafir olmuşturuz. Sizlerden dilediğim Bafra Mübadele Derneği YouTube kanalına abone olmanızı sizden bekliyorum. İyi günler, esen kalın.